Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Neşeli okuldayız. Bugün ben bu okulu çok seviyorum. Merhaba öğretmenim. Çocuklar, hemen sayfanın on üçüncü sayfayı açıyorsunuz. İlk paragrafı okuyorsunuz. Hadi bakayım yerine otur çocuğum. Şuraya ben de derslerimizi yazayım. Herkes defterine not etsin bunları. Tamam mı? Temizledik tahtamızı. Yeni notları yazıyorum. Siz de defterinize not edin bunları çocuklar. Herkes kalemini aldı mı? Kalemleriniz elinizde mi? Al çocuğum, seninki niye elinde değil? Bu da senin kalemin. Bak kitabını da yere düşürmüş. Ah yaramaz seni. Otur hemen lütfen. Sen biraz yaramazlık yapıyorsun. Yapma lütfen çocuğum. Evet çocuklar, şimdi sizlere çok güzel şeyler öğreteceğim. Aa, zil çaldı. Tamam. Bunlar ödevleriniz, masalarınıza bırakıyorum. Bir sonraki ders bunları çalışacağız, tamam mı? Evet öğretmenim. Herkes teneffüse. Teneffüse, okulun bahçesine. Ay. Evet arkadaşlar, basket oynayacaklar şimdi burada çocuklar. Al. Bak böyle atıyorsun, bu futbol topu ama basket topunu buradan böyle atıyorsun. Bak bunu böyle atıyorsun, tamam mı? Al. Sen elinle değil ayağınla vuracaksın buna. Basket topu elle tutulur. Voleybol topu elle tutulur. Futbol topu ayakla vurulur böyle gol diye. Tamam mı? Herkes yerine. Al sana bayrak. Sana da bayrak. Sana da bayrak. Seyirci olarak izleyebiliyorsunuz. Şu topu bırak. Birazdan buraya sahaya. Aa, gözlüğünü çıkarttık kızın. Şimdi göremez yazık. Giy giy, geri tak gözlüğünü. Birazdan buraya şampiyon olan takım gelecek. Siz de izlersiniz, tamam mı? Çağıralım. Hey! Onlar orada eğlensinler arkadaşlar. Ay bu kız servisini bekliyordur. Yardımcı olalım ona. Merhaba tavuk. Tüyleri uçuşuyor. Servis geldi. Hadi güle güle. İyi dinlenmeler evde, iyi tatiller. Ay ben okulumuzu çok seviyorum arkadaşlar. Merhaba tatlım, iyi misin? Ay yerde çöp var. Kim attı bu çöpü? Hangi yaramaz öğrenci? Çöp kutusu lazım bana.
Çöp kutusunu da bulamadım arkadaşlar, yok. Burası yemekhane. Hastalananları da buraya getiriyoruz. İşte çöp kutusu. Bakalım hasta öğrencimiz var mıymış? Hasta öğrencimiz yok galiba. Bakayım ilk yardım çantasında ne var bilmiyorum. Geri kapatalım. Merhaba hemşire hanım, nasılsınız? Merhaba hemşire abla. Ben futbol maçı izliyordum. Seviniyordum herkese. Sonra elimi çarptım. Çok acıdı elim. Gel çocuğum, gel bakayım eline. Bakayım. He. Bunu alıyoruz. Kendi eline değil hemşire abla. Çocuğa takıyorsun. Heh. Geçmiş olsun çocuğum. Hadi güle güle, gel kilona da bakalım. Kaç kilosun? on altı kilosun. Tamam, aferin sana. Hadi güle güle. Hatta biraz burada yat dinlen. Ben sana bir tane ilaç içireyim. Aç ağzını. Aa. Tamam. Sen burada dinlen iyice. Ben de senin başında bekleyeyim şöyle birazcık. Daha sonra iyi olduğunda seni evine göndereceğim. Aa, zil çaldı. Herkes yemeğe diyor arkadaşlar müdür. Yemek saati gelmiş. Ne istersin sen kuzucuk? Bana bir tane pasta alır mısın abla? Tamam, sana pasta. Dur. Al. Bu senin pastan, tamam mı? Senin kolun sargıda, sen gelme. Bu da yaramaz olan çocuğumuz. Sen gelebilirsin, sen gelebilirsin. Sen de gelebilirsin. Yaramaz çocuğum, sen ne yemek istiyorsun? He? Ben yemek yemeyeceğim işte. Ay ne ayıp. Yemek yenmez olur mu? Öğlen saati yemek yenecek. Sana kuru fasulye pilav aldım tatlış. Sen pasta istedin. Ben çorba istiyorum. Al çorbanı. Ben de sadece meyve yemek istiyorum. Bu senin meyven. Sadece bir meyveyle olmaz. iki üç taneye bari. Tamam. Yemek yiyen herkese oyuncak. Bütün akıllı çocuklara. O zaman ben de yiyeceğim yemek. Ben de oyuncak istiyorum. Ben de yiyeceğim. Al sana da sandviç. Afiyet olsun. Bu senin. Al bak, bu senin. Al kızım. Sıradaki oyuncak. Sırada ben varım, ben varım, ben varım. Al, bu da senin. Hadi otur. Sırada ben varım, ben varım. Hayır, sen en son yedin. Sen bekleyeceksin. Sen kalemini bırakabilirsin tatlış. Gel böyle otur, sana oyuncak vereceğim. Fil geliyor sana, mor fil. Al, purple elephant. Sırada da sen varsın. Sana bakalım ne gelecek, hangi oyuncak? Ay, turuncu tavşan geliyor. Orange rabbit. Al, bu da senin. Otur bakalım. Sana Aa, ejderha geliyor. R- Green Dragon. Al sana da ejderha hadi. En güzel oyuncak benimki. Yeşil ejderha geldi. Ay bu çocuk biraz yaramaz arkadaşlar. İdare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Sıradaki dersimiz sanat dersi arkadaşlar. Şimdi buraya koyduğumuz harika meyveyi çizeceğiz buraya. Gel bakalım. Sen de gel. Oyuncağını buraya bırakabilirsin. Çıkarken alırsın. Bayrakları da bırakabilirsiniz. Sen de bırak. Sen de çizeceksin. Sen de çizeceksin. Ay gözlüğü çıktı çocuğun. Al eline fırçayı. Bak şimdi fırçayı böyle yapıyorsun ve çiziyorsun, tamam mı? Al sen de eline fırça. Bak aynen benim yaptığım gibi çiziyorsunuz. Harika. Aynısını çizdim. Bakın hatta böyle sanat dersinde ahşapla çok güzel oyuncaklar yapabilirsiniz. Çok güzel bir kukla oldu. Harika bir araba oldu bak. Oynayabilirsin, boyayabilirsin. Evet, müdürümüz ne diyor? Müdür diyor ki sıradaki derse geçin lütfen. Sıradaki ders. Biyoloji dersi, kimya dersi. Oo, buradan şimdi çöpten eşyaları buraya koyduğumuzda yeni şeyler çıkartacak. Burası dönüşüm yeri arkadaşlar. Kağıttan çıktı bakın. Bunları sen bırakabilirsin buraya. Bak bu senin olabilir mesela. Pili taktığımız zaman tabii bir de dişlisi lazım. Aa, bunu da buraya ekebiliriz. Bakın böyle birbirini döndürüyor arkadaşlar. Enerji geliyor çünkü ona. Bana bir de su lazım. Sulama kabı. He? Bakın bitki çıktı. Tohum ektik çünkü. Bununla oynayabilirsin. Ay bu çok ses çıkartıyor. Aa, iskelete bakın. Bıdık. Bıdık. Pervaneyi de döndürüyoruz. Kimler saçını pembe yapmak ister? Ben istiyorum, ben istiyorum. Hop. Kimler saçını mor yapmak ister? Ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum. Hop. Sana da mor saç. Ay çok yakıştı sana mor saç. Mavi var mı mavi? Mavi varsa ben de mavi isterim. Ben mavi rengini çok severim. Evet, mavi de var. Hop. Ay çok güzel oldu. Ah, robotumuz uyandı. Merhaba robotçum. Işığı da yakalım böyle.
Eğer varsa ben de pembe yapabilir miyim saçımı? Ben de pembe istiyorum. Tabii ki, tabii ki. Akıllı çocuklarsınız siz. Hop. Ay çok güzel oldu gerçekten. Aynı fotoğraftaki kıza benzedin. Sana bir tane deney gözlüğü, sana da bir tane deney gözlüğü. Oyuncağıyla saçı ne kadar uyumlu oldu fark ettiniz mi? Şimdi şu yanardağ patlamasını bir görelim arkadaşlar. Alamadım ki onu. Heh. Tamam, sırada da bu var. Fokur fokur kaynıyor. İşte patlayacak. Bom! Gerçekten patladı, çok fena. E alamıyorum tekrar onu, diğer malzemesini. Neyse önemli değil, zaten gördük. Bir daha koyalım. Heh, geldi malzemesi bak. Ama alınmıyor. Of. Tamam. Bom! Ay, küçük bilim adamları kıyafet giydireyim size. Bilim adamı kıyafetleri. O kadar yakıştı ki arkadaşlar bakın. Ay çok güzel oldun kız. Son dersimiz arkadaşlar sanat dersi. Sanat dersine doğru gidiyoruz. Evet, burada harika bir tiyatro gösterisi yapacağız şimdi. Sahne değişiyor. Bir tane prensese ihtiyacım var. Gözlüklü prenses olsun. Bir tane de prense ihtiyacım var. Gel sen de prens ol. Çok yakışacak sana prens. Sen bir prenssin. Sen de bir prensessin. Bir tane de ejderhaya ihtiyacım var. Nerede ejderha? Ben ejderha olacağım. Ejderhaları seviyorum. Wow. Arkadaşlar prensese kıyafet. Heh, işte ejderha kıyafeti. Bu da prenses kıyafeti olsun. Kralın da kıyafeti o olsun arkadaşlar. Nasıl güzel değil mi? Sahneyi kapatıp açalım bir kere. Bir dakika, nasıl kapatıp açıyorduk sahneyi ya? Dur, bu şarkı sahnesi. Heh, bunu istiyorduk. Deren. Çok eğlenceli. Ha, buraya da gelmiştik. Hadi herkes eşyalarını koysun şeyine, kitaplığına. Herkes buraya koysun eşyalarını. Burası müdürün odası arkadaşlar.
Ay merhaba çocuğum, nasılsın? Al sana muz. Sana uzun giydirelim, hava çok soğuktur. Şort giyme, üşürsün. Aa, çok hoşuna gitti. Gel tuvalete de geçireyim seni. Nerede o çocuk? Ay o çocuğu bulamıyorum arkadaşlar. Sen miydin yoksa? Hayır sen değilsin. Sensin işte, tamam. Sensin değil mi? Gel hadi yap çişini. Aferin sana ama su döktüm biraz olsun. Pıt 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 sabunla bir güzel. Aferin. Ben temizlerim şimdi burayı. Okulu pis bırakmayalım arkadaşlar. Okul bizim ikinci evimiz. Her zaman temiz tutmalıyız. İşte oldu. Buradan suyunuzu da içebilirsiniz. Aa zil çalıyor. Herkes evine, herkes evine. Herkes evine. Servis gelecek şimdi. Herkes evine. Hadi güle güle. Sen gittin. Merhaba tavuk. Tüylerin çok güzel. Herkes evine. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Bu okulumuzu da çok seviyorum. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma da beğeni atın. Beğeni attığınız zaman ben de sizin en çok hangi oyunu sevdiğinizi biliyorum ve ona göre oynuyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Sen burada akıllı akıllı servisini bekle, tamam mı? Bay bay. Geldi geldi geldi.